Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Free Fire Max'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer turnuva değil de oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama 4 kişilik. 4 kişilik oynayacağız arkadaşlar. Hemen girdik. Dur hemen arkadaşlar. Girdik. Arkadaşlar şimdi oynuyorum. Hadi bakalım girdi. Evet arkadaşlar. Şu anda Free Fire Max'e giriş yaptım arkadaşlar. Hadi bakalım girdik. Oh yeah. Evet arkadaşlar, girdik şu an. Hadi bakalım bu Free Fire Max kazanabileceğiz mi? Şuradan atlayayım. Oo, yüksekte kaldım. He. Free Fire Max. Free Fire vardı arkadaşlar. Ben Free Fire'ımı sildim. Free Fire Max yükledim. Ama hesabım gitmedi. Biliyorum çünkü.
Battle Royale'de
Hesabım gitmedi. Şarjım. Şimdi atlayacak şuradan. Hadi bismillah. Atladık arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan gidelim. Bu videomuz arkadaşlar 4 dakika 5 dakika olacak. Az olacak ya. Siz öyle istiyorsunuz herhalde. 20 dakika diyorsunuz. Aa, ama diğer videoda 20 dakikalık çekeceğim arkadaşlar. Çünkü herkes 20 dakikalık videolar seviyor. Çünkü bazen yemek yerken izliyor. Okuldan geliyor. Öyle. Okuldan gelip izliyorlar falan filan. Şu an şuradan atlayalım. Evet, çanta. İlk çanta bulduk arkadaşlar. Hatta arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşımla oynayacağım videosu gelecek arkadaşlar. Dur şuraya gidin ben. Tepeye çıkacağım. Kask bulmalıyım arkadaşlar. Yoksa kafama vurur ölürüm arkadaşlar. Zaten hıp hızlı ölüyor. Kask yokken. Çok kötü. Hep ölüyor. Kask yokken ölüyorum. Kafama sıkıyorlar, ölüyorum. Çok saçma. Hıp hızlı ölüyorum lan. Herkes beni tarıyor arkadaşlar. Çok fena. Çok fena tarıyorlar. Aa, burada adam var. Ben onu tarayacağım. Gelsin bakalım. Aa, gördüm. Aa, orada. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Gel gitti. Bak gördüm arkadaş. Al. Al.
O gol şurada herhalde, dur. Dur göreyim bir. Adam kaçtı. Allah kahretsin. Yoldaydı. Ben gördüm. Böyle adam vardı sanki. Hadi arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Dur bir haritaya bakayım ya. Arkadaşlar. Ve gidiyoruz. Gidiyoruz. Uçtuk. Uf aman aha çok zıpladık be. Çok zıpladık arkadaşlar. Siz de diyorsunuz herhalde. Ne kadar yükseğe zıpla. Aa, PUBG kaskı yapacağız herhalde. Yes. PUBG kaskı. PUBG kaskını severim. Hemen gidelim. Allah 5 dakika. Donmuş. Bir videomuz 6 dakika 7 dakika. Çünkü artık çok uzun videolar çekeceğim arkadaşlar. Bir 20 tane videom olsun. Ya da 60-80 abonemiz olsun. Öyle yaparız. Hatta çekmeye düşünüyorum ya. Siz de abone olun ha. Bak böyle videolar bazenleri kesiyorum ama siz bilmiyorsunuz. Bir gün geçiyor resmen. Şu an hiç video kesmedim arkadaşlar. Bazen o PUBG videolarında kestim de. Ama o ben değilim. Şuradan gidelim. Oğlum. Bana döndü gerizekalı. Aa, arabada gidiyor. Buldum abi, güzel. Güzel abi. Şuradan bak, adamı gördüm. Gördüm. Bak orada gidiyor. Orada gidiyor. Dur bir bakayım. Neredeydi? Orada. Tara arabayı, tara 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 tara. Ye. Evet arkadaşlar. Lan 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 sıkıyor. Abi sıkıyor. Sıkıyor sıkıyor. Git bas git bas. Bomba atacağım. Bomba atacağım amına koyduğum çocuğu. Piç. Nereden sıktı o? Lan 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 lan. Öleceğim. Öleceğim abi. Lan aa, öldüm. Lan öldüm. Bak şerefsiz, bu videoyu beğendiyseniz alttan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.